Polyglot Pages eğitim metoduyla İngilizce öğrendiğimiz bu kanala hoş geldiniz. Bu eğitim metodunda İngilizce'de en çok kullanılan kelime ve cümle kalıpları bir hikaye formatında görsel ve ses efektleriyle sunulduğu için öğrenimi kolaylaştırmakta ve öğrendiklerinizin akılda kalıcılığını arttırmaktadır. Hikayelerin sadece İngilizce versiyonu ile kendinizi test etmek için Elite Plus üye olabilirsiniz. Hikayenin PDF kitapçığı ise video açıklamasında. Birinci bölümü izlemediyseniz eğer şuraya tıklayarak ilk bölüme geçebilirsiniz. Previously on the Silent Secrets of Women. Kadınların sessiz sırlarında daha önce.
Jeremy, you're so romantic.
One evening at Melanie's apartment.
<gasps> Melanie, who is this? <gasps> Oh my God, are you cheating on me?
Richard!
One week after the incident. Olaydan bir hafta sonra. Jeremy felt disappointed. Jeremy hayal kırıklığına uğramıştı. Jeremy felt disappointed and hurt. Jeremy incinmiş ve hayal kırıklığına uğramıştı. He had every reason to be angry. Sinirli olmak için her sebebi vardı. He had every reason. Her sebebi vardı. Her hakkı vardı. He had every reason to be angry at women. Kadınlara sinirli olmak için her hakkı vardı. It was the first time. Bu ilk defaydı. It was the first time he had been honest. Dürüst olduğu ilk seferdi. It was the first time he had been honest with them. Onlara karşı dürüst olduğu ilk seferdi. And allowed himself to fall in love. Ve aşık olmasına izin verdiği. But it turned out to be a mistake. Ama bir hata olduğu anlaşıldı. Ortaya çıktı.
Never again.
Bir daha asla. He promised. O söz verdi. He promised himself to take revenge. O öc almak için kendine söz verdi. He promised himself to take revenge from Melanie and all women. Melanie'den ve bütün kadınlardan öc alacağına dair kendine söz verdi. İlk kilit cümlemiz, çalışıp yorumlara yazıyorsunuz. He promised himself to take revenge from all women. Kadınlardan öc alacağına dair kendine söz verdi.
One month later, bir ay sonra. One month later at the office. Bir ay sonra ofiste. With the ability to hear women's thoughts, kadınların düşüncelerini duyduğu yeteneğiyle, Jeremy started using ideas. Jeremy fikirleri kullanmaya başladı. Jeremy started using ideas of the best women designers. Jeremy en iyi kadın designerların fikirlerini kullanmaya başladı. Of the best women designers in his office. Ofisindeki en iyi kadın designerların. Making his designs an instant hit. Dizaynlarını hızlıca hit yapıyordu. Hit, popüler. Instant, aniden. Instant hit, hemen tutan. With the ability to hear women's thoughts, Jeremy started using ideas of the best women designers in his office, making his designs an instant hit. Kadınların düşüncelerini duyma yeteneğiyle ofisindeki en iyi kadın designerların fikirlerini kullanarak dizaynlarını anında popüler yapıyordu. As Jeremy became very famous, Jeremy çok ünlü olurken, as Jeremy became very famous in the fashion industry, Jeremy moda endüstrisinde çok ünlü olurken, he put together, bir araya getirdi. He put together a big fashion show. Bir moda şovu ortaya koydu, düzenledi. Inviting all the important people. Bütün önemli kişileri davet ederek. Inviting all the important people in the business. Sektördeki önemli bütün kişileri davet ederek. As Jeremy became very famous in the fashion industry, he put together a big fashion show inviting all the important people in the business. Jeremy moda endüstrisinde çok ünlü olurken sektördeki çok önemli kişileri davet ettiği büyük bir moda şovu ortaya koydu, düzenledi.
I cannot believe I am here with the Nicki Minaj.
The night of the fashion show arrived. Fashion show gecesi geldi çattı.
And the atmosphere was electric. Atmosfer elektrikliydi. Ladies and gentlemen, let the fashion show begin. Bayanlar, baylar, fashion show başlasın. 2024 collection of Jeremy Valente Hector.
Oh my God, this was my idea.
Aman tanrım, bu benim fikrimdi.
This is unbelievable. He stole my design.
İnanılacak şey değil, benim dizaynımı çalmış.
How dare you copy my style?
Benim stilimi kopyalamaya nasıl cüret edersin? Evet, ikinci kilit cümlemiz bu üçlemeyi tekrar dinliyorsunuz, çalışıyorsunuz ve yorumlara yazıyorsunuz.
Oh my God, this was my idea.
Aman tanrım, bu benim fikrimdi.
This is unbelievable. He stole my design.
İnanılacak şey değil, benim dizaynımı çalmış.
How dare you copy my style?
Benim stilimi kopyalamaya nasıl cüret edersin? The designs were strong. Dizaynlar güçlüydü. Made women feel confident. Kadınları kendinden emin hissettirdi. Pushing boundaries. Sınırları zorluyordu. And redefining what women wanted in fashion. Kadınların modada istediklerini yeniden tanımlıyordu. To define, tanımlamak. To redefine, yeniden tanımlamak. As Jeremy's models, Jeremy'nin modelleri, as Jeremy's models confidently walked, Jeremy'nin modelleri kendinden emin bir şekilde yürürlerken, as Jeremy's models confidently walked down the runway, Jeremy'nin modelleri podyumda kendinden emin bir şekilde yürürlerken, captivating the audience, seyircileri büyülüyor, captivating the audience with their revolutionary style, çığır açan stilleriyle seyircileri büyülerken, His female colleagues, onun bayan iş arkadaşları, were bursting with anger and jealousy. Sinirden ve kıskançlıktan çatlıyorlardı. Evet, yeni bir kilit cümle. His female colleagues were bursting with anger and jealousy. Onun bayan meslektaşları sinirden ve kıskançlıktan çatlıyorlardı. Especially, özellikle, especially Melanie. Özellikle Melanie. She was furious. O çok sinirliydi. Yes, she was. Evet, öyleydi. On the other hand, bir yandan da, Jeremy's charismatic and distant attitude, Jeremy'nin karizmatik ve mesafeli tavrı, was making him even more attractive. Onu daha da çekici yapıyordu. Melanie couldn't help but follow him to the backstage. Melanie onu sahnenin arkasına takip etmeden edemedi.
Meanwhile.
Bu arada Richard was at home. Richard evdeydi. Richard was at home drinking. Richard evde içiyordu. The separation, ayrılık, the separation had destroyed him. Ayrılık onu mahvetmişti. He was sleeping. O uyuyordu. He was sleeping during the day. Gün boyunca uyuyordu. And drinking during the night. Ve gece boyunca içiyordu. Crying until the first lights of the day. Günün ilk ışıklarına kadar ağlıyordu. If he knew, eğer bilseydi, if he knew that Melanie was still going after Jeremy, Melanie'nin hala Jeremy'nin peşinde olduğunu biliyor olsaydı, he would have fallen into pieces. Paramparça olurdu. Fashion show, backstage. Fashion show, sahne arkası.
As the applause echoed through, alkışlar yankılanırken, Jeremy was flirting.
Kissy kissy.
Jeremy flörtleşiyordu.
You're beautiful.
As the applause echoed through, Jeremy was flirting with the models backstage. Alkışlar yankılanıyorken Jeremy sahne arkasında modellerle flörtleşiyordu.
Baby.
I wish Melanie could see me with all these beautiful girls around.
Keşke Melanie beni bütün bu etrafımdaki güzel kızlarla birlikteyken görse. Melanie was already walking towards him. Melanie çoktan ona doğru yürüyordu.
Nice job, babe.
Çok iyi iş bebiş.
Don't call me babe. I'm not your babe.
Bana bebiş deme. Ben senin bebişin değilim.
Come on.
Hadi ama.
I know you still love me.
Beni hala sevdiğini biliyorum.
No, I don't love you. Honestly, I can't even stand you.
Hayır, seni sevmiyorum. Aslında sana katlanamıyorum bile.
I get it.
Anlıyorum.
You're mad 'cause I lied, but Richard means nothing to me.
Yalan söylediğim için kızgınsın. Ama Richard benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Nothing? He's your husband.
Hiçbir şey mi? O senin kocan.
Now do me a favor and leave me in peace. Go home.
Şimdi bana bir iyilik yap ve beni rahat bırak. Evine git. Jeremy's last words. Jeremy'nin son sözleri. Jeremy's last words echoed in the air. Jeremy'nin son sözleri havada yankılandı.
Go home.
Melanie felt lonely. Melanie çok yalnız hissetti. Melanie felt lonely and weak. Melanie zayıf ve yalnız hissetti. Melanie felt lonely and weak after this conversation she just had. Melanie bu konuşmadan sonra zayıf ve yalnız hissetti. Maybe it was for everybody's good. Belki herkesin iyiliği içindi. Maybe it was for everybody's good for her to go back to Richard. Belki de herkesin iyiliği için Richard'a geri dönmeliydi. At Richard's apartment. Richard'ın dairesinde.
Phone rings. Telefon çalar.
Hello?
Richard, it's me.
Richard benim.
Melanie?
Yes, I know we've been through a terrible incident,
Evet, biliyorum berbat bir olay yaşadık.
but I swear Jeremy is nothing to me.
Ama yemin ederim Jeremy benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
It was a one-time thing, and I want to be with you again.
Sadece bir seferlik bir şeydi ve tekrar seninle olmak istiyorum.
Will you forgive me, please?
Beni affeder misin lütfen? Richard wanted her so badly. Richard onu çok fena bir şekilde istiyordu. But he knew. Ama biliyordu. When trust was damaged. Güven zedelendiğinde a relationship, bir ilişki, would never be the same. Asla eskisi gibi olmazdı. Yeni bir kilit cümlemiz. Bu cümleyi çalışıp yorumlara yazıyorsunuz. If the trust was damaged, the relationship would never be the same. Eğer güven zedelendiyse ilişki asla aynı olmaz. So he took a deep breath. Böylece o derin bir nefes aldı. Before he shared his last words with Melanie. Melanie ile son sözlerini paylaşmadan önce.
After everything you've done to me, you can still find the courage to apologize?
Bana yaptığın bunca şeyden sonra özür dilemek için hala cesaret bulabiliyor musun?
Go to hell, Melanie.
Cehenneme kadar yolun var Melanie.
Don't call me again.
Beni bir daha arama.
What?
Richard hangs up the phone. Richard telefonu kapatır. Melanie cries. Melanie ağlar. Melanie is standing on the street. Melanie sokakta duruyor. Right outside the fashion show event. Fashion show etkinliğinin hemen dışarısında. It's raining. Yağmur yağıyor. And the rain mixes up with Melanie's tears. Ve yağmur Melanie'nin gözyaşlarıyla birbirine karışıyor.
She asks a question to you. O size bir soru soruyor.
Have I deserved this?
Ben bunu hak ettim mi?
What's going to happen now?
Şimdi ne olacak?
If you'd like to shape the future of the story, leave a comment below.
Eğer hikayenin geleceğini şekillendirmek isterseniz bir yorum bırakın.